Sevgili sizlerle beraber. Arkadaşlar, bugün dükkana bir girdim var ya, ne göreyim. 10 kutu bir efsane. Arkadaşlar. Ama bunları açmadan önce videomuza abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar. O zaman hemen başlayalım biz. Ne çıktı? Evet. Süper. Kredi güzel. Destansı. Oha, destansı.
Life is a box of brawlers.
Sinsin kostümü çıktı.
Super rare.
Buraya.
Super rare. Rare. Super rare.
Bitti. Evet, geldik arkadaşlar. Bu abone olup like atanlara, bu kanalın gelişmesi için yardımcı olan tüm arkadaşlara için bu arkadaşlar. Ben bastım gittim.
Let's do this.
Abu PSG şöyle. Çıka çıka PSG. Hemen bari PSG şöyle bitirdim arkadaşlar. Evet, karakter çıkarsa diyecektim. Ankara'nın bize şeyi PSG çıkar. Biz de PSG'yi dinleriz. Oyun bir kere oynanmadan olur mu? Tabii ki de olmaz. Tabii ki de olmaz abi.
I am the catalyst of carnage.
Ah, kıs kıs.
The mask hides the predator within.
Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz benim 2530 tane altınım var. Bu Brawl Pass'in 14. kademeden 1000 altını alıp videoyu hemen kapatacağım. Tabii Star hediyesinden de çıkarsa 200 altın. Değiş. Zaten arkadaşlar 500'den sonraki hedef 1000 altın. O zaman hiç vakit kaybetmeden Şöyle ile başlayalım.
Çünkü Frank'i de 11 seviye yapmalı. Şimdi bu videonun başlığında arkadaşlar Frank'i 11 seviye yaptık yapacağım arkadaşlar. Bugün Frank'i 11 seviye yapıyoruz.
Let's go!
Aga be aga be, bir 11 seviyelik daha karakterimiz oldu. Alalım. Yanına yaklaştırmıyor abi. Oh be. Oha, nasıl? Ama olsun ya. Bizim görevimiz var mı bir görev?
Let's go!
Zaten 35 savaş kazanırsak zaten biz zaten alıyormuşuz. Tamam, bizim yolumuz uzun. Spike seçtim arkadaşlar. O zaman başlayalım. 35 savaş bir şey değil arkadaşlar. Hemen 4'e gireceğim, çıkacağım valla. Öyle uğraşmayacağım. Headshot, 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 headshot. Yine Fengi ya, yine Fengi. Başlayacağım bu Fengi'sine ya.
Ya başlayacağım mı senglere ya? Biraz çekildik sana ne? Ama hızlı olmam lazım. Bu yüzden. Bana bunu yapma. Bunu bana yapamazsın Spike. Bizim öyle olmaz. Neyse arkadaşlar. Biz başka bir videoda hallederiz ya. Şimdi kim uğraşacak ama yani. O yüzden arkadaşlar bir sonraki videoda görüşürüz. Çünkü videonun başını değiştiriyorum. Arkadaşlar efsane dükkana gelen kutuları açtık.